Sinüzit dediğimiz şey yüzde burun çevresinde bulunan kemik boşluklarıdır. Bunlar buruna birer delikle açılırlar. Genelde kabaca anlatmak gerekirse bu deliklerin tıkanmasından, herhangi bir nedenle tıkanmasından sonra sinüzit dediğimiz bu kemik boşluklarında iltihaplar oluşur. Sinüzit budur. Akut sinüzit dediğimiz sinüzitler var. Bir de kronik sinüzitler var. Akut sinüzit dediğimiz sinüzitler mevcut o anda olan ve hastayı rahatsız eden sinüzitleri kastediyoruz. Bunlar da belirti olarak genelde muayene ile burun boşluğunda görebileceğimiz akıntılar olabilir. Dıştan sinüsler üzerine yapılan basıyla artan ağrılar tespit edilebilir. Bu akut sinüzitlerde bayağı şiddetli ağrılar olabilir. Bu en önemli şeyi budur, belirtisi. Genellikle başı öne doğru eğmekle, arkaya kaldırmakla bu akıntılar meydana geldiği için ağrı duyulur. Kronik sinüzit dediğimiz sinüzitte ise genellikle bir basınç hissi tarzında, gense doğru bir akıntı ve bu basınç hissi tarzında da ağrılar meydana gelebilir. Bunların tedavisi de bu sinüzitin tedavisiyle mümkündür. Sinüzitler iki şekilde tedavi edilebilir. Bir tıbbi tedavi dediğimiz ilaçlarla tedavi edebiliriz. İlaçlar kullanarak. Bir de ameliyatları vardır. Bu ameliyatlar yapılabilir.